Öğleden sonra odama geçtim. Pencerenin perdesi açıktı. Gün ışığı içeri giriyordu. Oda olması gerektiğinden daha sessizdi. Yatağa oturdum. Telefonu elime aldım. Zihnimi dağıtacak bir şey izlemeye çalıştım. Ama aklım hep aynı yerdeydi. Bir noktada gözüm aynaya kaydı. Çok kısa, bir saniyeden bile az. Ama o anda onu gördüm. Aynanın içinde benim birkaç metre arkamda, odayla aynı karanlık tonunda düz, yüzsüz bir silüet duruyordu. Doğrudan bakınca yok oluyordu. Ama göz ucuyla bakınca kesinlikle oraydı. Sanki beni doğrudan bakmaya zorluyor gibiydi. Ama biliyordum. Eğer tam bakarsan bir şey değişecek. Bir şey başlayacak ve geri dönüş olmayacak. O an boğazımda bir düğüm hissettim. Nefesim daraldı. Göğsümün içi sanki içten içe sıkıştı. Kalbim garip, yavaş ve sert atıyordu. "Bu gerçek değildi," dedim fısıltıyla. Sesim bana bile yabancı geldi. Aynaya tekrar baktım. Bu kez hiçbir şey yoktu.